Şarjör.
Açıkta adam var.
Burada adam olabilir.
Karşıda adam var.
Ben alayım.
Arabaya geçecek büyük ihtimal. Ben geçeyim abi arabaya sen. Aa, arka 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 arka. Hemen beni çağırabilir misiniz? Ya da müsait olduğunuz. O araba oraya nasıl çıkmış?
Üstümüzde.
Üste. Son bir. Atladı.
Canım az.
Mermi mermi mermi.
Lan bu.
Awesome.
Çekil! Çıkamıyorum! Ulan a**ım sıkıştırdı. İffet sahnesi çekiyoruz orada
Awesome.
Aa,
sanki a**ayım.
Ne yapalım abi, görmüyoruz, zor çıktık burada. Adam vuruyor adam. Abi abi abi.
araba oynuyor, araba oynuyor, araba oynuyor.
Vurdum.
Awesome.
Ver bir M4.
Ne asistim var a**ayım biliyor musun?
Marked a location. Awesome. Awesome.
Aynı pijama sende var dedim, sen öldün galiba. Ne sağ.
Awesome.
Araba bak orada.
Şu
Geliyor.
ben göremedim daha.
Vursanıza içinde a**ayım adam.
He burada tamam.
Oy!
Abi sür sür sür.
Abi bir yerde cam basıp bir daha gidelim oraya ona. Bir bu birinci hangarda. Galiba. Köşede pusuyor adam. Mezopotamya. Bende bir şey vardı, o sendeki kırmızı var ya abi.
Ha, Dodge.
Oyuna başladığım günden beri o vardı.
Yo ne? Ha, kırmızı.
Dodge değil ya.
Kırmızı ne vardı lan bende?
Abi solda solda var. O ibine son bir adam bunu.
Pony neymiş lan bu? Konya. Kırmızı ne vardı ya?
İşte o vardı abi oyun. Ha, solda bir tek daha solda. Abi sendeki Tuatara var ya.
Awesome.
Ha, Tuatara. Oğlum ben onu unuttum artık.
O vardı. E ben de 2 senedir onu kullanıyordum. Sıkıldım abi. Dedim hani artık gerek yok. Abi önünde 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 önünde. Abi tam karşıda bir kişi daha var. Bu orospu çocuklarına 1 vs 4 attım ha, yemin ederim.
We are number one. We're the best.
Ay.
Awesome.
Ya.
Awesome.
Bunlardan birini baysak rushlarız. Bombayla almamız lazım birini.
Help!
Molotof var.
Oldu yatmışlar ya lan.
Awesome.
Çok iyisin abi.
Yatır oğlum aşağı.
Gelin.
İki ve bizde de adam var. Adam var şu an. İki takım vardı. Birini aldık. Biri kaldı. Bir takım kaldı.
Tamam.
Bomba çektim.
Aa, arkadan biri geldi. Şurada. Dikkat et.
Tamam. Motor.
Motor.
Hem de adam.
Lan!
Help! Watch out!
Kurtarmış kendini.
Help!
Kanka yelek yok ya.
Ah.
Canlanmada mısınız? İnşallah canlanmadasınızdır.
Don't give up. Your
Bitti.
Canlanma bitti.
teammates can still recall you.
Değiliz.
Evet. Var biraz öyle psikopatlık. Ama sen bir eşeksin ha. Sen bir eşeksin var ya. Bas bas sen direkt bas hemen geliyorum ben de arabayla.
Ne yaptın lan?
Oy. Tam dibinde.
Ayağa kalktığında haber ver.
Tam dibinde. Tam dibinde.
Adam geliyor.
Watch out! Help!
Geldi.
Ananı sat.
Tam dibinde.
Ağaçta. Helalsin.
Araba geldi.
Bir içeriye girdi.
Help!
Ya.
Abi şaka gibi. Finish'i oynuyor. Koydum. Önündesin.
Hepsi bana mı öldü bunların?
Hala finish oynuyor. Abi adama bir acıyaydın.
Neyse.
O nasıl vuruş?
Hey, dikkat et. Bu ne lan? Evde biber yok. Nike bak. Dul bırak. <laughs> Ya niklere bak. Konuşsanıza. Niye kimse konuşmuyor? Zey ne oldu sana?
Çok odaklandım. Odaklandım.
Yani e-sporcu musun sen? Nesin?
Seni izliyordum.
Helal. Çok iyisin. Sis attı da.
Ananı sikeyim, direkt ortada kaldım.
Ne oluyor oğlum? Gökten adam düşüyor.
Oynadık ya.
Kill challenge zaten. Kurtarma dolu galiba.
Adam var. Adam var burada.
Nasıl lan?
Duydun değil mi sesi? Seko.
Ses yok şu an.
Duyduğuma eminim.
Botmuş. Ölürse sıçtık.
Kaç kişi abi?
İki kişi.
Abla götümü yaktın abla. Sen mi attın?
Pardon.
Ay. Yine var mı?
Öldü o.
Ya, baygınlar 3 kişi bunlar. Merdivende adam. Lan.
Bu beni vuran çocuk.
Selamünaleyküm. <laughs> Bombam kalmadı ya. Nasıl? Aferin. Ananı satayım.
Böyle olacağı belliydi. Sen havaya niye uçtun ki ya?